Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tabletimde neler var çekiyorum. Herkes çekiyor, çok beğeniliyor. O yüzden ben de çekiyorum. Ee, bir an şey gitti, korktum. Evet, buradan başlayalım. Burası benim oyun yükleme yerim. Hemen girelim. İşte burada oyunlarımı yüklüyorum. Paralılar, parasızlar falan filan arkadaşlar. Burada kameram var. Burada YouTube'um var. Gönderdiğim yer şurası. Ondan sonra P U B G Mobile var. Onun serisi devam edecek. Siz hiç merak etmeyin. Brawl Stars daha hiç çekmedim. Onu da çekeceğim. Tom'um var. Gelin bakalım Tom oynayalım. Bir bakalım Tom ne yapmış. Birkaç gündür oynuyorum. Bakalım ne yapmış Tom. Merak ediyorum. Oo. Arkadaşlar on, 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 konuşamadım. on altı yaşına girmiş arkadaşımız. O. Ay, vıy. Gel bakayım. Gıdı gıdı. Hala dövüyorum ya. Tamam. Yuhu. Neyse. Evet. Arkadaşlar bu neden geldi? Neyse istemiyorum. Tom'un çişi gelmiş. Çişini yapalım. Bakın. Bakın şimdi. Şekil değiştirebiliyordu. Ama oturunca oluyormuş ya. Ayakta olmuyor. Al. Totona totona vururum öyle. Bir tane de yemek yedirelim. İşte böyle Tom'um. Ondan sonrasında e, Minecraft'ım var. Oradaki evi de size çekeceğim. Hiç merak etmeyin oradan. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burası Toca World. Bunu biliyorsunuzdur herhalde. Oynamayan yoktur yani bunu. Oynamayanlar da hemen az önce gösterdiğim oyun yerinde hemen yükleyerek çekip ay, oynayabilirler. Çok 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 eğlenceli bir oyun. Bir de böyle e, şey oluyorlar böyle na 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 na. Bakın işte bu. Na. Evet böyle girelim. İşte hmm, ücretsiz hediye diyor. Bari ücretsiz hediyemizi de alalım, öyle değil mi arkadaşlarım? Değil mi? Yu ya yu ya. İşte bu, işte bu. Pika pika pi. <laughs> Şuraya aldım bakın. Oynatıyorum. Görüyor musunuz? Şimdi gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Ben buradaki ee, M, Mobizen, he, Mobizen'i ee, başka bir yere koyacağım. Gözünüzü kapatın. Kapatın, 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 kapatın. Kapatın.
Açın. Mobizen işareti nerede? Yorumlarım kapalı ama like atarak ve abone olarak bunun nerede olduğunu bulabilirsiniz. Evet, hediyemize gidelim o zaman. Evet. Saçlarımı uçuruyorum. Ölüyordum. İşte böyle. Saat var. Burada küçük bir tane adam var. Yok. Şu, şu ne işe yarıyor? Bunu bilenler bana ya- yazabilir mi? Bakın böyle buradan hediye kutusu yapıyoruz. Alıyoruz, açıyoruz. Öyle. Şu neymiş? Ha. Bunlar herhalde çikolata. Ha, çikolata, evet. Tahmin etmiştim. Yenmiyor ama. Dur, durun birini, birini çağırayım. Al ye. Ye çikolatayı. Evet. Ondan sonra işte böyle hediyeler var. Hediye hediye falan. Aha arkadaşlar şimdi iki tane basit. E zaten iki taneymiş. Biri bu. Şimdi bir tane benim Wednesday'im var. Wednesday'imle e, şu şey Enid biliyorsunuzdur herhalde Enid'i. Bakın şimdi size küçük bir oyun oynatayım. Şu maskeyi de atalım. Ah, senin olsun. Üf. Üf. B. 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 Hmm. Ya. Bir. Bu benim, bu da senin. Oo, hadi gidelim. Yaşasın. Eğlenme zamanı. Bak şimdi iki tane. Evet. Buyurun biletlerimiz. Bilet iki kişiyiz. Ben de dur geliyorum. Beni de bekle. Ah, hediyeler zaten buradaymış. Ben renkliyi istiyorum. İkisi de almıyor, kötü ya. F. Aa, aa, çok güzelmiş. Ay.
Yehey. Güzelmiş. Yani. Evet arkadaşlar, oyunumuzu da oynadık. O zaman bundan da çıkalım. Şimdi e, komiklere geliyoruz. Among Us, bunu bir kere çektim. Devam gelecek. Bildiğimiz şeyler. Hatta bir kere size oynatayım. Ateş ve su oyunu. Bir kere oynayalım. Çünkü ben de biliyorum. Videolarını çektim ama yükleyemedim. Şimdi bir kere sizin hatırınıza oynayalım. Bir kere siz görün. Ah, reklam çıktı. Ben videoyu durdurayım, reklam. Ay, <laughs> durdurmama gerek kalmadı bile, reklam bitti. Evet. Abi selam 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 selam. Bak ben burada hıp hızlı böyle hoplaya hoplaya gidebiliyorum. Bak böyle. Gördün mü? Gördüm. <gasps> Arkadaşlar şimdi ilk böyle konuşturuyorum. Diğerlerinde de konuşacaklar. Ay. Ay. Çıkamıyoruz. Ay. Arkadaşlar ayağı uca değdi. Uca değdi ama göstermediler. Eh, girdi. Arkadaşlar şuna bakın, ne kadar hızlı. Ee, artık buradan herhalde ateş geçer. Ben de geliyorum. Beni de bekleyin. Ben de geleceğim. Uy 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 uy. Aa! Düşüyordu ya. Ateş gibi gitti vallahi he. Buz gibi gitti. Ay. Dur ben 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 şuradan şeyimi alayım. Elmasımı aldım. Uy, düşürdüm. Dur, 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 dur. Hey, ben çok hızlıyım. Ben de geliyorum. Ben de. Oy, yo yo yo. Yo yo yo. Yo. Ben dur geçeyim. Ben geçtim. Aa, abi ben burada... Aa, bu süreli. O zaman dur ben ben orada durayım.
İşte bu. Arkadaşlar ben şimdi gidemiyorum ben. Neden gidemiyorum? İşte bu. Çat. Ay oy. Uyu uyu uyu. Yum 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 yum. Yum yum yum. Evet arkadaşlar, son finish. Ah, finish değil. Pardon. Ya. Ya. Yum yum. Yum yum yum. Yum yum yum. Abi. Arkadaşlar. Neyse daha çok uzatmayalım. Evet. sekiz saattir bunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bu çok komik bir şey. Bakın şimdi. Komik şaka sesleri bakın. Ama bazı e, korkutucular da var. Bakın. Bakın şimdi ben buna giriyorum. Bakın. Fart diye bir ses çıkaracak şimdi. Bakın. Şuraya giriyorum. Reklam izletmesin ya. Ne olur ya. Allah aşkına. Heh tamam. İzletmeyecek. Dün dün. Da da da. Bu arada bilsem sınavı oldu bugün. Farkındasınızdır. İnşallah girmişsinizdir. Bilsem sınavına girenler nasıl geçti gününüz? Kötü müydü? İyi miydi? Üzgün müydünüz? Peki ya sinirli miydiniz? Bunu bana söyleyin. Bunu bana söyleyin. Kanalıma like atıp abone olup ve zil butonumu asla açmayı unutmayın. Ee, buraya girmiyorum. Ama işte e, zart zart zart. Ah, ah be, girmiş sanki. Durun şuraya girelim tekrar. Bakın. Iy, değil mi? <laughs> Kötü bir sesti. Evet arkadaşlar bakın. Ben Minecraft'ımı da size göstereyim. Minecraft'ımı da göstereyim. Ne olup ne bittiğini merak etmişsinizdir. Ee, şimdi giriyoruz Minecraft'ımıza. Bu arada karak- ben karakterlerimi değiştirebiliyorum. Param sıfır. Ama karakterlerimi değiştirebiliyorum. Şimdi o karakterleri nasıl değiştirdiğimi size göstereceğim. Şimdi bir tane şu kendi sevmediğim bir tane karakterim vardı benim. Şu. Arkadaşlar ondan şunu değiştireceğim. Bakın bunları parayla aslında alınıyor ama ben nasıl alıyorum? Hemen size hemen onu göstereyim. Hemen size onu da göstereyim. Bakın. Ben neden çıkamıyorum? Ha. Şuraya giriyoruz. Tamam mı? Arkadaşlar siz de hemen bu uygulamayı yükleyin ve istediğiniz karakteri yapabilirsiniz. Evet. Elma.
Evet, tamam. Tamam tamam. Geçelim. Onlar şeymiş. Şimdi değil. Tamam. Evet arkadaşlar, burada tam olarak ne yapılıyor biliyor musunuz? Kısacası e, e, karakterler karakterlere basıyorsunuz. Burada erkekler, kadınlar, bakın kadınlar. Benim yüklediğim işte şu kadınlardan. Ondan sonra er, yine erkekler. Ondan sonra kahramanlar. Karakterler pardon. Ondan sonra kahramanlar. Ondan sonra hayvanlar. Ondan sonra askeri. Ay, robotlar. Yani kamuflajlar. Aa, ben kamuflajları hiç görmemiştim. Ay, bunlardan da yükleyelim. Arkadaşlar ben şimdi o zaman bir toprağa, yok toprağa değil de şöyle, aa, şunlardan olayım mı? Şunlar bakın çok iyi oluyor. Dönüştürülme başlatılın diyor. Şuradan çıkalım. Şimdi cins yükleme diyor ya, bunun üzerine tıklayın. Ondan sonra Minecraft P diyor ya, ona da tıklayın. Sonra Minecraft'a giriyor ya. Minecraft'ın girmesini bekleyin. Ondan sonra bu yazılar çıkarsa hiç korkmayın. Tamam deyin buna. Ondan sonra gidip buraya girin. Evet, tamam tamam pardon. Ondan sonra şu boş karakterimize geliyoruz. Karakter oluştur diyoruz. Karakter oluştur diyoruz. Sonra tamam diyoruz. Ondan sonra arkadaşlar buna giriyor. Ay yok hayır ya, ne oluyor? Ne oluyor? Ya tamam. Ya ben karakter düzenlemek istiyorum. Ben şunu çöpe atacağım ya. Kabul et. Heh, ben şunu çöpe attım. Karakter oluştur. İyi de oluşturamıyorum. Neden? Neden oluşturamıyorum? Ay karakter oluştura. Hayır basmayacağız. Basmayın. Sakın karakter oluşturula basmayın ya. <laughs> Ya. Siz şu yeşil butona basın. Tamam diyor ya. Ya. Sil. Kabul et. Karakter listeni seç. Ha, karakter lisanını seç böyleymiş. Anladım ama bunu istiyorum. Karakter şimdi karakter karakter yok hayır.
Evet, ay olmuyor arkadaşlar ya. Olmuyor. Normal buraya basıyorsunuz, sonra o karakter, istediğiniz karakter ortaya çıkıyor. Ve oraya girdikten sonra, sonra o sıfır artı diye bir şey oluyordu. Oraya tıklayın. Ondan sonra oradan çıkın ve karakteriniz oluşmuş oluyor. Evet, benim tabletimde böyle şeyler var. İşte böyle böyle. Arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmek bulun, bulunmaktayız. Kanalıma abone olup like atmayı ve zil butonumu asla açmayı unutmayın. Evet. La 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 lay. Oy. <laughs> La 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 lay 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 lay. Bye. Bye. Bye bye bye. Bye bye.